Allah'ım inşallah bu benim bu tipimi görmezler ya. İnşallah, çok komik. Hayır dönme. Dönme. Dönme sakın. Sakın. Ya ha ha. Neden döndün? Neyse. Neden döndün lan? Ne ama neyse. Bugün arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ölüme kadar savaş oynayacağız. Geri gelmez ödül aldım ben. Neyse hemen başlayalım. Bu arada kafama kask falan alacağım, durun. Böyle bakalım, böyle ucuza kask var mıymış? 42 var, 170'lik var. 42'likten alacağım. Güçlü görünüyor. Aldım. Direkt taka gelmiş. Kafa. Takalım. Tamam, burnu mu? Burunluk mu varmış? Kalkan alalım bir dahakine. Bakalım ucuz kalkan var mıymış? 45'e varmış. Oo, bugün çok şanslıyız. Güzel güzel şanslıyız. Bedava bedava, her şey bedava. Takmadığım tek şey bu ne acaba? Burnu. Bilmiyorum ki. <laughs> Neymiş? Burada ödüllerini yazıyor. 100. Tamam, anladım. Hadi hızlıca gidelim. Arkadaşlar bir saniye. Heh. Ne diyordum en son? Ha. Oyunda geçelim demiştim. Bu oyunda gördüğünüz gibi buraya bir sürü asker spamlayacağım. Bu askerleri salınca, durun şunları öldüreyim de gelmesinler askerlerimi öldürmeye. Bu askerleri toplu bir şekilde boss'a falan dalsınlar diye biriktireceğim. Gördüğünüz gibi 7 kişi. Şimdi bilmiyorum kaç tane şey çağırabildiğimi. Bir saniye arkadaşlar. Geldi. Anne. Geldi. Gitti de geldi de. Neyse, boss daha demin gelmiş. Ben buraları şöyle çağırıyorum. Bunları neden böyle güçsüzleri seçiyorum biliyor musunuz? Çünkü bunların hem daha fazla asker çağırabiliyorum, hem de daha ucuzlar. Ve bunların güçleri de güzel. Eğer bunlar upgrade olursa güçlü oluyorlar. Şimdi Hala 9 kişilik yerim var. 10 oldu. 10 kişilik yerim. Evet, 9 kişilik yerim var. Gördüğünüz gibi böyle hayvan gibi asker diziyoruz. Aslında şu bak. Şuradaki yeşil ok var ya. Benim ismimin süre var orada. Sürenin üstündeki sonsuz köprünün altında can var. O bizim kalemizin canı. Diğer şeyde zombilerin kalesinin canı. Yardım edin bana. Öldürün bunları. İki tane yardım etsin diye asker çağırdım. Onlardan da bir şey olmaz. Hop, şunları toplayıp da şunları toplayalım. Boss gelene kadar bunlar benim için yancılık yapacak. Son bir tane çağıracağım ve artık askerlerim full. O şövalyeler ölünce tekrar çağırabileceğim. Para. Şş, nereye gidiyorsun lan? Evet, ölünce de bu yazı çıkıyor karşımıza. Kahramanca öldü çıkıyor. Burada benim ultimi kullanayım hemen. Şöyle çat. Abi bayağı şanslıyım bu arada. Bunlar genellikle çok pahalı. Ben boss'a saklıyorum o kadar asker. Şu an diyorsunuz abi salsana askerlerini, abi neden salmıyorsun? Bak bir tane askerim var. Yeni buraya çağıralım. Neden böyle yapıyorum? Boss aşırı hızlı bir şekilde inerse ve ben çok vurursam ödülü ben alacağım. Böyle bayağı bir şey gelecek bana. Elmas, altın, ne isterseniz. İkisi de öldü. Güçlü zombiler gelmeye başladı herhalde. Bakayım. Yok, bir kat daha güçlü zombiler gelmemiş. Uy, oğlum yardım. Bir dakika, benim süpürgelere mi ulaştılar? Yok, ulaşmamışlar benim süpürgelere. E o zaman neden benim birliklerim azalıp gidiyor? Dalın dalın. Alo yardım. Aha 1 lira. Bu arada burada ya bu oyunda para çok önemli. Çünkü her zaman birer birer aha, bir güçlüsü gelmeye başladı. Bu zombilerin bir güçlüsü. Boss geldiğinde çok işe yarayacak. Dediğim gibi o süpürgeleri. Hademeler sanırım onlar. Hademe mi bilmiyorum. Paspasla dalıyorlar. Ya doğru. Bekle çağırayım bir tane daha. Dalın. Dal dal dal. Bu arada şu charge'a bak. Aha. Çıktı. Birazcık böyle öldüreyim. William'ı görünce dev zombi aha geliyor. Bir. Bekle. Saldırı diyeceğim şimdi.
Atacık. Hazır mıyız? Dınıt, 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 dınıt. Bak geliyorlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Bak şunlara bak. Allahu Ekber. Bak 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 nasıl geliyorlar şimdi. Bak gördünüz mü? Hayvan gibiyiz. İki tane şöyle hademe. Abi bak aşırı hızlı ölüyorlar, gördünüz mü? Aa, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Ölme, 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 ölme. Ölme, ölürsen şeyleri gider. Abi William'ın canım bayağı gitti bu arada. Bu şeyler olmasa, bak hademelerim olmasa. Bak hala dalıyorlar hademeler. 9 kişi kalmışlar. Bazen de böyle böyle destek adam ölmüş ya. Şu an bir tek ben satışıyorum zombilere. Bak bir de o var tabi. İki birlik. Aa, dedim ya. Dedim dedim, topla topla. Hiç kimse gelmeden topla topla topla. Kolay bir şey gelsin de. Benim hakkım bu. Kaç. Tamam. Güzel. Bu kadar demir yeterli bana. Şimdi şuraya bir tane çizgi çekelim. Az önce yaptığımızı yapacağız şimdi. Spam asker. Böyle her yere dağılsınlar diye. Böyle gidiyorum. Keşke çizginin arkasına koysaydım ama neyse. Yaklaşırlarsa bırakacağım. Hadi birazcık bunlardan koyalım. Çok yaklaşırlarsa yani gördüğünüz gibi bunları bu kadar askeri salacağım. Sonra yine çağırırız zaten. Gelmeyin lan. 1 lira. Hayır demem doğrusu. Aa bak benimki. En çok hangisini kullandıysam o şey olmuş, büyümüş. Hademe cidden bu. Aa Hademem öldü. Dev Hademe öldü. Aa, Dev Hademe çok güçlüydü. Olamaz. Nasıl öldü ya? Tamam şimdi gidelim. Abi buraya ne diziyorsunuz o kadar? Acaba bekle. Neyse boşver, yapmayacağım. Bir şey merak ettim de arkadaşlar. Dünya savaşı var. Cidden bu bir dünya savaşı. Birazcık bunlardan çağıralım.
Gördüğünüz gibi burada 35 kişilik ya da bu arada bu demirler 2 kişi sayıldığı için bayağı bir <laughs> demir de var, bilmiyorum. Ve hazırız. Boss'a karşı hazırız şu an. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Bu adam da buraya bir şeyler diziyor, anlamadım. He, benim rengim hangisiyse askerlerimin rengi de o öyle oluyor. He, anladım. Şu demirlere ihtiyacım olacak. Alayım ben. Ben yokum. Gel gel gel. Gördünüz mü nasıl vurdum böyle arkadaşlar? Ben de askerlik ruhu varmış. Ben asker olacağım. Allah'ım öleceğim. Ölme, ölme, tüm askerlerim yerle bir olur. Ölme, ölmek istemiyorum. O kadar askeri bir daha dizemem ben. Tamam, hazırım ben. Ben şeyi bekleyeceğim. Peter'i, evet Peter'i bekleyeceğim. Peter gelince kaydı açacağım. Kalkanımı çektim. Hazırım. Peter'in birazdan geleceğini biliyorum. Ona böyle yapacağım. Bir sürü hareket çekeceğim. Burada ben birazcık yakınlarda durayım ki bunların... Sen söyle, bu zombilerin yakınlarında duracağım. Eğer boss gelirse ve onu öldürürsek direkt tüm altınları ben toplayacağım. Kaç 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 kaç, ölmek istemiyorum. 166 canım var zaten. Topla topla. Neyse ben kapatayım tekrar. William gelince, ay Peter gelince görüşürüz. Arkadaşlar Peter geldi. Peter iyice yaklaşsın, öyle bırakacağım askerlerimi. Zaten Peter de gözükmüyor ki. Peter çıktı diye çıkmamış. Geliyor mu lan? Ha, gördüm Peter'i. Bekle lan Peter, senin içinden geçmeye geliyorum. Hazır mıyız? Dalın! Bekleyin. Dalın. Hücum! Atacık. Saldırın. Lan tiplere bak oğlum. Çok pis dalıyoruz. Ne gelirse artık bir sürü spamlayacağım. Öldürün lan adam. Adamı gebertin. Bana vuramaz ki, bana vuramaz ki, al. Arkadaşlar burada level atladıkça canım artıyor gördüğünüz gibi. Aha vuruyor. Aha vuruyor, kaç.
Hiç ölmedim şu an. Topu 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 abi. Ya sik. Tövbe tövbe. Ben yokum. Abi oğlum. Neyse. Videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi öldürmeye geliyorum. Gelin buraya. Aa! Aa!